Denediniz. Görme yetisini kaybeden bir hastaydı anladığımız kadarıyla, bir implanttan söz ediyoruz. Ama bizler bu işleri çok bilen insanlar değiliz. Fakat seyircilerimizle sizi buluşturmak istediğimiz için bize ne olur herkesin anlayabileceği gibi nasıl yaptınız, nasıl gerçekleşti bu implant dediğimiz şey, e, nedir, nasıl dizayn edildi, e, sizden dinleyelim.
Evet. E, zamanın kısıtlı olduğundan e, olduğunun farkındayım. Size önce ön bilgi vererek mümkün olduğunca en kısa şekilde anlatmak istiyorum bunu. Biraz önce güzel ilk göstermiş olduğunuz slide çok güzel özetleyen bir giriş. E, iki göz alt alta görmüştük. İsterseniz siz, isterseniz ben ekrana getirebilirim burada.
Verebiliriz, verebiliriz, biz de verebiliriz.
Gör, evet lütfen. E, bunu verebilirseniz. Üstteki e, resimde gördüğünüz normal bir göz. Yuvarlak ve görüntü arkada retinanın ar- gö- görüntü gözün arkasındaki bir spesifik noktaya düşüyor.
Evet.
Biraz altta görmüş olduğunuz ise göz uzamaya başlamış arkaya doğru, bu miyop, yani uzağı iyi görememe e, yetisi. Etrafa baktığınızda hemen her e, iki veya üç kişinin birisinin gözlük taktığını fark edersiniz uzağa bakışta. Ve bunların düşük numaralı göz kusurları uzağa göremeyen kolaylıkla gözlükle veya hatta bazı ameliyatlarla ön, gözün ön tarafında uygulanan lasik gibi düzeltilebiliyor. Ancak bu resim çok güzel eğer bunu tutabilirseniz. Ancak göz numarası, gözlük numarası altı numaranın üzerine çıktığında artık gözün büyüme şekli değişiyor. Bu ekranda gördüğünüz göz, bu M R görüntüsü yüz yuvarlak olmak yerine arka tarafta gördüğünüz gibi bir baloncuk yapıyor.
Evet.
Bu baloncuk genç yaşlarda çok gözlük numarasını artırarak devam ediyorsunuz. Ancak yaşlandığımız zaman ki benim e, önerdiğim bu implant özellikle ileri yaşlarda kırk elli yaşlardan sonra hala devam eden miyopide böyle balon, balonlaşmayı biraz düzeltici bir şey. Ee, eğer bunun gözün içine bir kesit olarak baktığımızda ki o verdiğim slaytların bir tanesinde vardı, gözün ne kadar arkaya uzamış içindeki dokuların ona yerleşemediğini görüyoruz ve doku ayrılmaya başlıyor. Retina denilen en hassas doku ve ayrılmanın bazı tipleri e, retinada kalıcı bozukluklar yapıyor. Eğer bunu biz arkadan animasyonda olduğu gibi destekleyecek olur isek bir titanyumdan yapılmış parça ile,
O elinizdeki parça değil mi hocam?
bilmem görebiliyor musunuz şu anda? Evet, bu elimdeki parça size resmini de gönderdiğim parça.
Evet.
Bu animasyonda da çok güzel, güzel görülen bir parça.
Evet.
Eğer bu parça ile gözün arkasında bir korse gibi destekleyecek olur isek, o zaman O zaman o büyümeyi birincisi geriye getiriyoruz ki bunda ona bastırmak e, hem gözlük numarasını düşürüyor ama bizim esas amacımız burada kalıcı körlüğü önlemek. Yani bu gözlük numarası düşürmek için en azından şu anda kullanılan bir yöntem hiçbir olmayacak. En yakın zamanda muhtemelen de hiç olmayacak ama uzadığı zaman o bölge kalıcı bozukluk körlük yapıyor ve bazı durumlarda hiç geri gelmiyor ve artık e, hastalar bir fonksiyon göremiyorlar.
Evet.
Bunu önlemek için bu uzama başladığı zaman onu desteklediğimiz takdirde um, dur- durmasını bekliyoruz.
Her yaşa yapılabiliyor mu hocam?
Bunu ben Amerika'da...
Herkese yapılabilir mi? Her yaşa yapılabilir mi?
Hayır efendim. E, ya, genç yaşlarda bu kesinlikle önerilen bir şey değil. Bu birincisi kırk en az.
elliden sonra.
Hatta kırk beş elliden sonra düşünülebilir eğer bu miyopi ilerliyor ise. Ancak şöyle bir şeye dikkatinizi çekmek isterim. Miyopi e, giderek önümüzdeki yıllarda, hatta on yirmi yılda şiddetle artacak. Şu anda yüksek miyopi altı numaranın üstünde dünya popülasyonunda yüzde üç. Halihazırda zaten büyük. Irklara göre değişim göstermekle birlikte ülkemizde de yaklaşık bir ila üç, yüzde, yüzde bir ila üç arasındaki bu yaklaşık iki milyona yakın kişinin altı veya üzerinde bu riske maruz olduğunu gösteriyor.
E bu normal bir gelişim mi yoksa sebepleri var mı bu artışın?
iki milyon kişinin, çok güzel bir soru. Evet, sebepleri var. Ve bu sebepleri en çok dayandırdığımız özellikle genç yaşlarda ve e, teenage yani adolesan yaşlarda e, çocukların dışarı çıkıp oynamak yerine bazıları zorunlu ders yapmak zorundalar kompütürde veya şeyde yakına bakarak içeride çalışan çocukların bunu daha çok daha hızlı geliştirdiği maalesef gösterilmiş. E, bu tabii değiştirilmesi çok zor bir şey belki.
Evet.
E, tabii üstünde durabiliriz ama. E, genç yaşlarda bu miyopinin ilerlemesini durduran bazı damlalar öneriliyor, atropin gibi. Bunu daha çok pediatrik oftalmolog arkadaşlar a, kullanıyorlar hastalarında. A, yakın geçmişte katıldığım bu konferansta da Türk Oftalmoloji Derneği'nin e, pek çok değerli üyeleri vardı. Bunlara ulaşmak da mümkün elbette ki e, internetten pediatrik oftalmoloji gittikleri takdirde hangi damlaların kullanılabilir veya geliştirme oldukları, geliştirilmekte olduklarını öğreneceklerdir. Ama benimki ileri yaşlarda kötü sonuçlu ciddi körlüğü önleyici bir e, e, implant. Bunun da sayısı çok yüksek.
Peki hocam siz bunu ürettiğiniz, ürettiğiniz ve bunu e, farklı ortamlarda da açıkladınız değil mi? Yani tıp dünyası artık bundan haberdar. E, bu bir ilk değil mi hocam?
Evet efendim. Evet efendim. Bu e, dünyada bir ilk esasen. Benzer değişik e, Çalışan modelleri Amerika dışında denendi. Ama bunun kendine özgü, diğerlerinde olmayan, daha göze doğal oturan ve daha destekleyici ve ilerlemeyi durduran özelliği özellikle dizayn ettim. Ve e, e, halihazırda patent alındı ve devam eden patent işlemleri var. E, konumuzun dışında o belki. E, ancak bu bir ihtiyaçtan.
Değil değil aslında konumuzun dışında değil. Mesela orasını da merak ediyoruz. Mesela bu implant e, sizin adınızla mı e, anılacak? Ne olacak? Onu da merak ediyorum mesela.
Esasen şu anda bu patent bana ait.
Evet.
İleride ne yöne nasıl kullanacağımı, dünya çapında geliştireceğimi e, zaman gösterecek. Eğer e, eğer kaynaklar yeterince bulduğum takdirde yaklaşık bir sene içerisinde Amerika'da F D A almasını bekliyorum. Amerika'da çünkü bunun eşi benzeri yok. Böyle hastalar çok maruz durumda Amerika'da dahi. Amerika içinde dışarıdan getirmek mümkün değil. Piyasaya sokmak mümkün olabilir. Ve herkesin hizmetine sunmak mümkün olabilir.
Şimdi siz hocam Türkiye'ye de geldiniz.
Yalnız elbette
Türkiye'de de böyle bir ameliyatı gerçekleştirdiniz değil mi? Bir hasta üzerinde.
bu ameliyatın ilkini ben Amerika'da yaptım.
Evet.
İkincisini Türkiye'de yaptım.
Çok güzel.
Ve de tamamen ihtiyaçtan doğdu çünkü burada benzer bir e, alet olmadığı için e, tam e, custom design dediğimiz, yani kişiye özel boyutlarda ölçerek. Ancak sonra zaman gösterdi ki tek boyut bütün hastalara uyacak. Ve de bunu ben e, yani çok kabiliyetli retina uzmanlarının değil, her retina uzmanının yapabileceği şekilde geliştirmeye çalıştım. Ve de katılan, bu kongreye katılan arkadaşlarımız da gördüler. Gerçi dünya çapında kongrede yurt dışından da izleyenler oldu. Ve arkasından çok geri dönüşüm aldım, geri dönüm aldım, feedback aldım ki oldukça tuttuğunu ve kolay göründüğünü e, bu ameliyatlarda da iki ameliyatta da ispat etmiş oldum. Yalnız şöyle bir şey var, bunu e, kendimizin önüne koymayalım. Yani planlarını çok geniş bir anda çok fazla yaymayalım. Çünkü e, kullanım, yani evet yeni çıktığı için son, kullanım süresi çok az oldu hastalarda. Önümüzdeki dört beş yıl içinde daha iyi bileceğiz ama şu anda başka şansı olmayan hastalar ki onların da sayısı yüz binlerce dünyada elbette. Rakam verebilirim gerçi.
Evet.
Onlara kullanmak mümkün şu anda dahi. Şu anda başka şansı olmayan hastalara kullanılıyor ama bundan üç beş yıl sonra çok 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 yaygın kullanılma olasılığının olacağını düşünüyorum. İlerlemeyi durdurmak için. Çünkü bazı ilerlemeler bir aşamadan sonra artık ne yapsanız olmuyor. Çok geç olmuş oluyor.
Yani siz şunu söylüyorsunuz değil mi hocam? Yani evet şu an kesinlikle başarılı, kesinlikle geri dönüşü olmayan bir yolda geri döndürüyor. Ama birkaç sene bekleyelim, daha da net tüm sonuçlarını görelim mi demek istiyorsunuz? Ben yanlış mı anladım?